Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Anneme dedim hadi yeter, evde çok oturduk, sıkıldık, şöyle bir çıkalım dedim. Yeğenimi de aldım. Ee, Üçkuyular arabalı feribotuna bindik arkadaşlar. Bostanlı'ya geçeceğiz. Oradan da bakalım yol bizi nereye götürürse. Sanırım bu videomu e, üç bölüme ayıracağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun olacak gibi. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Yolumuza devam edelim. Ben arabalı feribotu şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve annem nerede? Annem de arabada. Telefonla konuşuyor. Yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Bugün de bayağı bir sıcak. Arkadaşlar biz İzmirliler feribottur, metrodur, işte İzban var, trendir. Öyle şeyleri keyif için kullanıyoruz arkadaşlar. Biz öyle hani bir yere gitmek <laughs> için değil, biz keyif için kullanıyoruz. Şöyle etrafı gösterelim. O güzel İzmir'im, güzel İzmir'im, canım İzmir'im, cennet İzmir'im. Feribot yanaşıyor arkadaşlar. Birazdan martılara da ekmek atarız. Onu söyledim arkadaşlar. Biz kesinlikle feribotları e, ulaşım için değil, sadece keyif için kullanırız. Yani şu an bile aslında e, kestirme olarak otobandan gidebilirdim ama sırf keyif için arkadaşlar feribotu kullanıyoruz. Denizin rengi görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kötü. Hiç böyle değildi. Sanırım bu salya olayı buraya kadar geldi. Bakın o kadar kötü ki yemyeşil. İlk defa ben buranın denizini böyle görüyorum arkadaşlar. Çok kötü. Şöyle karşıyaka şu tarafta. Şu taraf arkadaşlar karşıyaka bakın gemilerin olduğu yer. Şöyle şu taraf karşı tarafta Bostanlı. Şöyle yukarı da göstereyim. İçeriye gezeriz. Bakalım yakınlaştıralım. Karşıyaka nasıl gözüküyormuş. Şöyle ama bugün fazla nem var arkadaşlar. Nemden dolayı bakın gözükmüyor karşı taraf. Felaket bir sıcak hava var. Geçen akşam beş nokta beş dediğimde deprem oldum. Allah'tan hani e, pek uzun sürmedi diyebilirim. Şuna da bakalım tekrar. Çok hızlı yanaştı.
Ha, kalkmışız arkadaşlar. Ben de diyorum niye başım dönüyor? O şeye bakıyorum ya, feribota bakıyorum ya, Hasan Tahsin feribotuna. Diyorum o gidiyor diye herhalde başım döndü. Meğerse biz de kalkmış gidiyormuşuz. <laughs> Burası çok sıcak. Olmadı, ben aşağı ineyim ya. Göztepe, Göztepe. Şanlı Göztepe. Göztepe'nin olduğu yeri göstereyim. Biz Göztepe'liyiz arkadaşlar. Bakın şu köprü gözüküyor mu? Ha, şimdi daha net. Köprünün olduğu yer Göztepe arkadaşlar. Nemden dolayı görüntü kalitesi düşüyor. Felaket bir nem var. Martılar gelmeye başladı. Ekmekleri de atarız. Biraz içeriye girelim. Arka tarafa da bakalım. Ay ay nasıl sıcak, nasıl sıcak. Ay, denizin rengi çok kötü ya. Denizin rengine canım bayağı bir sıkıldı arkadaşlar. Bakın ya, yemyeşil. Masmavi olan denizin rengi yemyeşil olmuş. Şu balıkçılar da o balıkları yiyor mu ki Allah'ım, satıyorlarsa da kim yiyecek o pis balıkları? Arkadaşlar incir altını da göstereyim. Net olmuyor ki. Nemden dolayı görüntü çok kalite yok. Ekmekler atmaya başladık. Bakalım martılar gelecek mi? Hadi martılar, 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 martılar. Yakalayamıyorlar ki. Şurada, şurada, şurada. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, yakala. Niye yakalayamadın kardeş? Allah Allah. Boşa gidiyor ekmekler yahu.
Biraz büyük.
Arkadaş Allah aşkına şimdi bu ekmeği <laughs> martılar yer mi? Ali Eren yeğencim, yeğencim Ali Eren'cim, beni YouTube'a bulaştıran arkadaş, kardeş, vatandaş, ne diyeyim ben sana Ali Eren?
Ee, biz önce başladık ama sonrasında
He. Sesin gelmiyor ama buraya yaklaş, burada konuş, mikrofon burada ya.
kaybeden biz olduk. Evet, kaybeden biz olduk.
Kaybeden sen oldun derken
Yani YouTube'da kaybeden biz olduk.
YouTube'da kaybedersen boş aşkta kazanırsın.
Ya hiç de gerek yok aslında.
Arkadaşlar Eren e, tutturdu YouTuber olacağım, YouTuber olacağım. Bundan birkaç sene önce. E, annesi de o zaman çalışıyordu. Ben de dedim ki benim gözetimim altında YouTuber olacaksan ol dedim. Onun dışında interneti falan istemiyoruz dedim. Neyse biz Eren'le yemek yapmaya başladık. Bayağı bir tandırlar mandırlar neler yapıyorduk değil mi Eren?
Evet.
E peki sonra onları niye sildin Eren?
Onları silmedim aslında.
Mikrofona konuş çünkü sesin gelmiyor.
Ee, aslında silmedim. Sadece YouTube videolarım e, zaten izlenmeyecekti.
Heh.
İzlense de zaten bana bir e, şey olmayacaktı.
Nereden biliyorsun izlenmeyeceğini?
Yani çünkü e, bundan kaç sene oldu bilmiyorum. Bir tane araba videosu çektik. Ve o araba videosu hala dokuz yüz küsuratlarda da çıkamadı.
Tamam da sen çalıştın mı benim gibi? Bak ben mesai yapıyorum. Sabah akşam çalışıyorum. Sabahlara kadar çalışıyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Hala yetişemiyorum.
E, videolarımızın e, kalitesi çok güzel ama
Sesin gelmiyordur bence. Al buraya konuş.
ya şey diyorum ki e, bizim şimdi videolarımızın kalitesi güzel ama tek sıkıntısı kanallarımızın içe ürettiği içerikler farklı.
Heh.
Benim kanalım oyun içeriği üretiyor.
Oyun yerine biz ilk başta seninle bir e, şey yaptıydık. Yemek üzerine çalışmalarımız vardı. Sen onları iptal ettin.
Evet. Onları iptal ettim çünkü YouTube'da e, YouTube'dan bildirim geldi.
Heh. Evet.
Ben de o bildirimin üzerine birkaç tane videomu silmek zorunda kaldım.
Anladım. Telif yedin demek ki.
Ama o videomuzda telifsiz müziğimiz mevcuttu.
O, o, sana öyle geliyor. Onlar işte öyle olmuyor. Telif çok ayrı bir şey. Bu arada herkes dikkat etsin arkadaşlar. Telif e, çok tehlikeli. Her müziği koyamıyoruz arkadaşlar. Büyük para cezaları da oluyor. O yüzden
Karşıdan da bir feribot geliyor. Onun da dikkatini çekmek isterim.
evet çok güzel. Neyse arkadaşlar o yüzden Eren e, YouTube'u bırakmadı ama pasif halde kullanıyor. Ben aktif halde devam ettim. Çok şükür sayenizde arkadaşlar, sizin desteğinizle e, bu yerlere kadar geldim. İnşallah bundan sonra da beraber büyümeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eren nereye gittin?
Ben buradayım.
Kaybol. Arkadaşlar geçen sene Eren benden otuz kırk santim kısa idi, idi. Şimdi bakın beni geçiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Herhalde yakında bir doksan olur. Maşallah diyelim. Eren, Eren. Eren şöyle söyleyeyim. Eren benim kız kardeşim Ayla'nın oğlu. Martılar şimdi geldi. Ekmekler bitti, martı geldi ya. Eren bugün seninle ne yapacağız? Maceraya koşacak mıyız?
Şu an valla gittiğimiz yeri tam olarak bilmiyorum, o yüzden bir şey söyleyemiyorum.
Şelaleler. Ben bildiğim için e, mayolarını getirdin değil mi? Suya atlayacağız.
Getirdim ama atlamayabilirim.
Deniz değil, deniz değil. Çok güzel bir yer. Ha martılar geldi ya. Martılar geldi. Ekmeğimiz bitti. Ne işin var senin şimdi burada? Bak bak martılara bak. Yanlış zamanda yanlış yerde ekmek attık. Bak.
Martılar şimdi geldi. Ekmek de bitti. Kardeşim git artık. Boşu boşuna buralarda gezme.
Şimdi tam denizin ortasında olduğumuz için gelmiş olabilirler.
Bilmiyorum. Annem de aşağıda arkadaşlar bakın. Anne! Annem duyacak beni. Anne! Anne!
Evet, onlar da şimdi
Annem arka kapıyı açmış. Yazık sıcakta in dedim inmedi.
feri, feribotun gelişi
Of of of. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben de ona bakıyorum. Harika.
ama
Evet şu an harika. Bayıldım. Rengi mavi beyaz ya. İzmir'in rengi.
ben önündeki dalgaları
Aa martılar, onun arkasında martılar var. Bizim arkamızda martılar yok. Demek yanlış yerden ekmek attık biz. Ha şimdi geldi martılar.
baba baba martıları görüyor musun?
Oo arkadaşlar o tarafa gidelim. Durun şu önce şunu çekeyim, yakınlaştırayım. Bu martılar bizim burada değil.
Suyun suyun
Ve biz o kadar ekmek attık. Eren'e de ekmekler atar mısın? At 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 çabuk çabuk çabuk. Hadi geldi geldi çabuk çabuk.
arkasına döndü ama.
Eren at at geldi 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 çabuk. Ya yakalayamıyor bunlar.
Bak, at
Rüzgar var burada. Hadi inelim aşağıya ya. Geldik zaten. Hay Allah'ım ekmeğimiz bitti. Aşağıya inelim arkadaşlar. Aşağıya indim arkadaşlar. Yukarısı felaket sıcak oldu. Of. İzmir, İzmir, güzel İzmir. İnsanın başı dönüyor şöyle bakınca ekrana. Hani bak, görüyor musun Eren?
Evet.
Ee, telefona bak, ben telefona baktığım için arkadaşlar düşme tehlikesi yaşıyorum. Bu e, konuda bunu da açıklama getirmiş olayım. Şimdi telefona bakarak yürüdüğün zaman önündekini görmüyorsunuz ya. O yüzden ben de düşme tehlikesi yaşıyorum arkadaşlar. Şimdi de telefona bakıyorum, karşıya bakmıyorum. Başı dönüyor insanın. Karşıyaka'ya yaklaştık. Yani Bostanlı'ya yaklaştık daha doğrusu. Bu taraf Bostanlı arkadaşlar. Güzel İzmir'im, güzel İzmir'im. Çok seviyorum İzmir'im. Şu tarafta Karşıyaka arkadaşlar bakın. Muhteşemsin İzmir'im. Seni çok seviyorum İzmir'im. Arkadaşlar yani bilmiyorum ben başka şehirlerde yaşayamıyorum. O kadar çok şehire gittim, kaldım. Ama yok arkadaşlar olmuyor, olmuyor. İzmir'den vazgeçemiyorum. Eren sen de İzmir hakkında bir şey söylemek ister misin? Aa, Eren gitmiş bile.
Şu arkadaşlar, şunları yaptılar. Hiç iyi olmadı ya. İzmir'in bütün o güzelliğini aldı götürdü. Burayı da İstanbul'a, Ankara'ya çevirmeyin ya. Şuraya bakın ya. Şuradaki gökdelenlerin ne işi var? Hele şuna bak, bir tane de şurada. Allah aşkına ne kadar çirkin bir yapı ya. Şu en başta bakın, şu Hilton vardı. Şu en uzun bina Hilton vardı. Şimdi bakın. Şuraya bakın. Onu geçmiş. Şuradaki iki tane Folkart'ta ikiz kule gibi. Ne gerek var arkadaşlar ya. Güzelim İzmir'imi mahvediyorsunuz. Bakın bir tane daha pelikan var önde arkadaşlar. Onlar Bostanlı'nın e, müdavimleri. Çok hızlı giriyorsun ya. Çarpmayalım sana şimdi. Baksana ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Bakın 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 bakın. O uçuyor ya. O arabalı feribot değil tabii. O farklı bir şey. Şunu bir fotoğrafını çekeyim. Vay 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 vay. Uçtu gitti uçtu gitti. Şu değişik bir kuşmuş ya. Bakın şurada uçan. Yavru martı herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar ben kesinlikle bu videomu üçe e, böleceğim. Mecburum. E, çok uzun olacak. E, şimdi bundan sonra gideceğimiz yer bayağı büyük bir alan arkadaşlar. O yüzden mecburen videomu üçe böleceğim. Olmadı sadece bu üç kuyular e, Bostanlı feribot hattını göstermiş olayım. Aşksın sen İzmir. Aşk, aşk. Ben aşka inanmıyorum ama benim inandığım aşk bu arkadaşlar. İzmir, İzmir, İzmir. Muhteşemsin. Bir tek üzüldüğüm şu an şu denizin rengi ya. Yani bilen bilir bu, bu, bu kadar pis değildi arkadaşlar denizin rengi. Aşksın sen. Şurada bir şey gördüm. Bakın. Nem biraz daha azaldı burada. Ee, bakın görüntü kalitesi düzeldi. Çekememiştim arkadaşlar İzmir tarafından. Bu tarafı çekemedim. İzmir'de çok, yani burası sanki İzmir değilmiş gibi. Ya şöyle bir şey arkadaşlar, ben tam otuz beşliyim. Burası otuz beş buçuk biliyorsunuz. Karşıyaka otuz beş buçuk olduğu için sanki burası İzmir değilmiş gibi ama Buranın havası biraz daha farklı. Burada bakın nem açıldı. Martı kardeş neredeydin? Ekmek attık, ekmek attık yoktu. Şuraya yanaşacağız birazdan. Umarım sesim rüzgardan kötü gelmiyordur. Arkadaşlar şu yunuslar o kadar güzel ki benim çocukluğum hep orada geçti. Babam bizi hep buraya getirirdi. Feribotla karşıya geçerdik. O yunuslara gelirdik. O yunusların etrafında oynardık çocukken. Atatürk'ün söylediği kadar var. Burası Selanik iki. Arkadaşlar yanaşmak üzereyiz. Ben arabaya geçiyorum. Bir de en ön taraftayız. Hareket etmezsek yandık. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Mağara var, önü su yatağıyla dolu mağara. Rivayete göre mağaraya gitmek isteyenler bu su yatağında boğulup öldüğü için mağaranın ismi saklı mağara kalmış. Bazı misafirimiz hurafe olduğunu düşünüyor, denemeye kalkıyor. Ayaklarını sokmalarıyla çıkmaları bir oluyor. Sanki aşağıdan bir şeyin çektiğini ifade edip geri dönüyor. Bir gizem var, bilinmiyor. Ağlayan mağara subaşı, şelale suyunun gelip koca bir delikten mağaranın içine girdiği yer, mağaranın başladığı nokta. Geyik ağacını görüyor musunuz? Boynuzu, göz ağzı bu değil, bu benim şu yandaki. Araf adında bir köylü Peri Padişah kızı Sümeyra ile Yörük Ali'nin aşkına şahit oluyor. Bu aşkı geyik muhabbetini şey, halka köylü anlatıyor, beddua alıyor. Yüce Rabbimiz tarafından cezalandırıp geyik ağacına dönüşüyor. Geyik muhabbeti de buradan geliyor. Cam havuz var, su yokmuş ki burada elinizi yüzünüzü yıkadığınızda ruhunuz bedeninizden çıkmış gibi. Kendinizi o kadar özgür, o kadar hafif hissediyorsunuz. Şu yüzü görüyor musunuz? Evet. Burnu, gözü, ağzı bir taş var. Evet. Bu da Peri Padişah kızını kaybedince kafayı yiyor, aklını yitiriyor ve Yüce Rabbimize isyan ediyor. Yüce Rabbimiz onu cezalandırıyor, taşa çeviriyor. Ve bir kilometre ileride buranın en efsane yeri Ece Çağlayanı var. Kraliçenin havuzu, Kleopatra'nın banyosunu yaptığı yer, altı yedi metre derinliği var. dokuz on metre yukarıdan geliyoruz, koşuyoruz, uçuyoruz. Coz, stres, sıkıntı, yorgunluk gidiyor. Kuş gibi özgür olup pamuk gibi hafifleyerek geri dönüyoruz. Cennete hoş geldiniz.
Hoş.